Merhaba retro oyun severler. Bu seferki bölümde son bir iki ay boyunca elime geçen bazı retro oyunları size göstermek istiyorum. Bu oyunların ortak özellikleri ya tanıdığım kişilerden satın aldığım oyunlar ya da evime gelip giden arkadaşlarımın bana getirdiği hediyeler. Onlara hem teşekkür edip hem de size bu elime geçen oyunları göstermek istedim. Ozan'dan satın aldığım Nintendo altmış dört oyunlarıyla başlayalım arkadaşlar. E, oyunlardan bir tanesi Duke Nukem e, altmış dört. Oyunu oynamadım açıkçası ama internette bazı görüntülerine baktım. E, beni en çok rahatsız eden herhangi bir soundtrack'inin olmaması oldu. E, oyunun animasyonları falan hani diğer portlardan çok farklı değil ama e, açıkçası e, müziğin eksik olması bir Duke Nukem oyununda bence büyük bir e, eksiklik diyebiliriz. İkinci oyunumuz e, yine Nintendo altmış dört için Shadow Man arkadaşlar. E, Shadow Man e, oyununu başka bir oyunla karıştırdığım için başta satın almak istememiştim. Ama e, o sırada yanımda olan arkadaşlar Shadow Man'in aslında iyi bir oyun olduğunu söylediler bana. Ben de internetten görüntülerine e, bakarak ve e, cutscene'lerini izleyerek bu oyunun oynanmaya değer bir e, aksiyon macera oyunu diyebiliriz sanırım. Yani görüntülerden ben o kadar çıkarabildim. E, siz şu anda paylaştığım görüntülerden farklı bir şey çıkarıyor olabilirsiniz. E, yani oynanmaya değer bir oyun olduğunu düşündüğüm için e, satın aldım bunu Ozan'dan. Tabii ki Ozan'ın e, rakipsiz fiyatlarının da bunda etkisi var. Pilot Wings de benim eskiden beri sahip olmak istediğim bir oyundu arkadaşlar. E, bir Nintendo exclusive'i, başka bir konsolda bulamayacağınız, pardon, başka bir markada bulamayacağınız bir oyun. E, oyunun kendine has çok dingin bir e, havası var. E, sakin bir oyun oynamak istediğinizde, kafa dinle, kafa dinlemek istediğinizde bu oyunu oynayabileceğinizi düşünüyorum. Oyun içerisinde çeşitli havacılık sporlarını, havacılık eylemlerini yerine getiriyorsunuz. Paraşüt, planör, uçak gibi dallarda çeşitli hedefleri yerine getirmeye çalışıyorsunuz. Son iki oyunumuz arkadaşlar Quake serisinden bir tanesi Quake bir. Kesinlikle bir P C oyuncusuysanız ve Quake'e P C'den alışkınsanız sizi tatmin etmeyecek oyunlardan bir tanesi Nintendo altmış dörtte. Ve iddialı girişimlerden biri olduğunu düşünüyorum. Çünkü kartuşun kısıtlı yapısı, yani otuz beş otuz altı megabaytlık bir kapasitesi var galiba bunların. Bu kısıtlı yapı oyunun doku kalitesinden yitirmesine neden olmuş bana sorarsanız. Asıl büyük hayal kırıklığı benim için Quake ikide oldu. Hani oynadım da mı hayal kırıklığı yaşadım? Hayır. Ama internette izlediğim görüntüler beni üzdü açıkçası. Çünkü kesinlikle P C'de oynayıp beğendiğim Quake iki ile alakası olmayan bir oyundu. Eğer P C'de oynadıysanız bu oyunları ve P C'de seviyorsanız bunları Nintendo altmış dörtte oynamak için almanın çok bir anlamı yok açıkçası. E, benim için iki önemli başlıktan ibaret oyunlar ve o yüzden edindiğim oyunlar. E, tabii az önce söylediğim gibi de Ozan'ın iyi fiyat vermesinden dolayı e, çok fazla düşünmeden e, koleksiyonuma kattığım oyunlar oldu. Ozan'dan edindiğim e, son oyunsa arkadaşlar Atari iki bin altı yüz için e, Amidar oldu. Amidar çok eğlenceli ve oyun yapısı olarak sağlam bir oyun. E, çok fazla görsel e, bir şey vaat etmese de oyun oynaması, oyun oynaması gayet zevkli. E, açıkçası ben birinci bölümü oynadım. Birinci bölümü de hatta e, geçmedim ama e, deneme amaçlı birinci bölüme göz attım ve e, benim e, şu görselden anladığım kadarıyla elinizde bir boya fırçası var ve ekrandaki e, alanı boya fırçanızla kaplamaya çalışıyorsunuz düşmanlara yakalanmadan. E, bu da bana biraz Wolfeed'i ya da e, neydi diğer adı? Qix'i hatırlattı arkadaşlar. E, Wolfeed ya da Qix tarzı, tarzı oyunları seviyorsanız bence Amidar e, tam size uygun Atari iki bin altı yüz oyunlarından bir tanesi. E, fakat oyun oynanışının, yani yine resimlere bakarak tahmin ediyorum, e, diğer level'larda farklı olabileceğini düşünüyorum açıkçası. E, yine aynı alışveriş içerisinde oyun olmayan iki tane satın almam var Ozan'dan. Birincisi bu e, Nintendo altmış dört kolu arkadaşlar, yeşil. Şu anda e, çok temiz görünüyor olabilir ama çok kepazelik derecesinde kirli bir kol. Ama e, analogları gayet diri. E, diğer bir parça ise yine bir Nintendo altmış dört kolu arkadaşlar. Bunların rengi ekstra hoşuma gitti bu arada. E, mor şeffaf bir yine Nintendo altmış dört kolu. Elimdeki Nintendo altmış dört kolu kıtlığından dolayı e, bunları kaçırmak istemedim. E, elinde sanırım bir tane kalmıştı. O da elindeki cihazla e, satmak ya da saklamak için e, bıraktım <laughs> kendisine. E, ama bu iki kolu, koldan da gerçekten çok memnunum. E, şu andaki tek sorunları biraz kirli olmaları. On, onun da sebebi benim biraz bu işi sallamış olmam. Odada yapacağım değişiklikten dolayı. Çünkü yakın zamanda e, oğlumla odalarımızı değiştiriyoruz. Ben küçük odaya geçiyorum. Kendisi büyük odaya geçiyor. O vesileyle bunlara e, çok fazla el atamadım. Ama analoglarının sağlam olmasını, e, sağlam olduğunu biliyorum. Şimdi şu soldaki yığına bir göz atalım. Şöyle biraz yakınımıza çekeyim. E, yığının en üstünde arkadaşlar bir tane Famiklon Cobra Command e, tek oyunlu kartuşumuz var. E, Cobra Command e, Durul arkadaşımın sevdiği, e, severek oynadığı bir oyunmuş. Elinde bir fazlalık olduğu için e, bir tanesini bana getirdi sağ olsun. Teşekkür ediyorum kendisine. E, diğer bir oyun yığınımızdaki Dreamcast için ChuChu Rocket arkadaşlar. Bunu da Barış arkadaşım bana e, yaptığı bir ziyarette getirmişti. E, kendisiyle e, bir kablo imal edip bir yandan da e, muhabbet etmiştik o gün. E, kendisi o gün bana e, bu oyunu getirdi. Teşekkür ediyorum kendisine.
Ee, yine e, son ziyaretinde e, Koral arkadaşımın bıraktığı bir oyun var. Kurishi Final. E, bu benim e, internet görüntülerinden, kesinlikle bu arada herhangi bir yazı okumadım. E, internet görüntülerinden nasıl oynandığını anlamadığım e, ama daha önce adını defalarca duyduğum ve görüntülerini gördüğüm e, oyunlardan bir tanesi. E, eminim okuduğumda oyunun oynanışını anlayabilirim ama henüz öyle bir girişimim olmadı. Belki siz şu anda izlediğiniz görüntülerden bir çıkarım yapabiliyorsunuzdur. E, Bu da güzel bir eklenti oldu PlayStation bir koleksiyonuma. Yığındaki son iki oyun da bana Burak Baştabak tarafından hediye edildi arkadaşlar. Kendisiyle Ankara'ya yaptığım bir ziyarette görüşme şansım oldu. Diğer birkaç sizin tanıdığınız büyük ihtimalle arkadaşla da buluştuk ama Burak'ın hediyelerinden bahsedeceğim şimdi. Hamtaro Ham Ham Games bir tanesi. Bu oyundan elinde fazlaca olmasından dolayı e, üzerime atmak suretiyle hediye ettiği bir oyun. E, oyunun internet görüntülerine baktım, gayet eğlenceli duran, e, sevimli bir oyuna benziyor. E, Mario Golf Advance Tour e, aranan oyunlardan bir tanesi aslında arkadaşlar. Bu yine Burak tarafından hediye edilmiş olan bir oyun. E, aranan oyunlardan bir tanesi. E, oyunu özel kılan şey ise e, oyundaki R P G unsurları. E, insanlar bunu daha çok R P G unsurlarından dolayı oynuyorlar diye duymuştum. Yani oyunun golf özelliği ikinci planda. E, oyun hakkında bildiğim tek şey bu. Kutunun içerisinde yine Ankara'ya olan ziyaretinden e, kalma iki hediye var. E, bunları Yavuz abi hediye etti sağ olsun. E, bunlardan bir tanesi e, Sony M S X için bir e, oyun kolu, bir joypad. E, benim için bu bir Atari iki bin altı yüz kolu arkadaşlar ve Atari iki bin altı yüzde denedim. Sanırım e, bir numaralı ya da iki numaralı tuş Atari iki bin altı yüzde sorunsuz bir şekilde çalışıyor ve oyunlarınızı e, bu gamepad sayesinde Atari iki bin altı yüzde oynayabiliyorsunuz. E, burada değişik bir D-pad yapısı var gördüğünüz gibi. Analog bir kola benziyor ama kesinlikle alakası yok. Gördüğünüz gibi e, joypad'in kullanımı aslında kenarlara basarak da mümkün olabiliyor. Bu sadece parmağınızı üzerine yasladığınız, parmağınızı yönlere kaydıran bir disk arkadaşlar burada ama kullanımı rahat, zevkli, güzel bir joypad. Hem koleksiyon olarak hem de kullanım açısından bir artı olarak düşünüyorum. Yavuz abiye de bunun için teşekkür ediyorum ayrıca. Diğeri ise yine Yavuz abi tarafından hediye edilmiş bir L C D oyunu arkadaşlar. Bu bir açalım. Ekranı görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bu bir D X Ball benzeri bir oyun. Yani aslında çok modern bir Örnek oldu. Breakout benzeri bir oyun arkadaşlar. Altta bir tepsiniz var. E, tepsiden topu sektirerek yukarıdaki blokları parçalıyorsunuz. E, eğer e, topunuz ekran dışına doğru giderse ekranı kaydırarak ikinci bir ekrana geçebiliyorsunuz. As şu anda o oldu zaten fark ettiyseniz. E, bu oyunun oynanışını zorlaştıran bir unsur aslında ama e, yine de oynanamayacak gibi bir oyun değil. E, koleksiyon değeri de olan bir e, cihaz aynı zamanda. E, Yavuz abiye yine bu e, parça için e, teşekkür ediyorum. Son zamanlarda elime geçmiş e, diğer önemli bir unsursa, e, diğer bir önemli başlıksa e, Sega Saturn için e, Nights into Dreams arkadaşlar. E, bu oyun kısaca Nights olarak adlandırılıyor ve Sega Saturn'un üç D özelliklerini göstermek için özellikle tasarlanmış bir oyun. E, bu oyunu e, üç D Controller ile oynayabiliyorsunuz. E, üç D e, Control Pad demişler. E, üç D Control Pad ile oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Normal e, klasik e, Saturn, altı tuşlu Saturn koluyla bu oynanamıyor. Analog kola da ihtiyacınız var. E, normalde e, hikayesini biliyor musunuz bilmiyorum ama e, Sega Saturn iki D bir konsol olarak tasarlanıyor ama e, PlayStation'ın üç D özellikleri gelişmiş bir e, konsol olarak piyasaya çıkacağını duyan Sega firması e, Saturn konsollarının da bu özelliğe sahip olması için e, son bir eforla e, bir eklentiler falan yapıyorlar konsolun tasarımına. E, bunu da e, göstermek için insanlara Sega Saturn'un üç D özelliklerinin var olduğunu ve e, çok iyi olduğunu göstermek için de e, Sonic Team'i bu oyunu yapmakla görevlendiriyorlar diye biliyorum. Oyunların üzerinden şöyle bir tekrar geçelim. Bir yandan da e, gerek düzgün fiyatlar vermek suretiyle gerekse de hediye etmek suretiyle e, bu oyunların e, koleksiyonuma katılmasında katkısı olan herkese e, teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, benim bu videoda söyleyeceklerim, göstereceklerim bu kadar. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.